Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta küçük köyde oynayacağım. Aynı zamanda e, asıl köyde oynayacağım. Bu arada e, Clash of Clans'la alakalı e, geliştiriciler şey söylemiş. Hatta Supercell kendisi söylemiş. E, kraliçeye yeni bir özellik gelecekmiş. Yani özel gizemli silah gelecekmiş. Ee, bunu söylemiş Supercell. Bunu da söylemiş olayım. Ee, gizemli olacak. Tekrardan söyleyeyim. Gizemli bir eşya gelecekmiş kraliçe için. Okçu kraliçe var ya, onun için. Bu arada savaş makinesini de otuz ikinci seviyeye getirdim sonunda. Zar zor da olsa otuz iki oldu. Ben bunun kırkıncı seviyesini merak ediyorum. Hala da merak ediyorum. Nasıl oluyor? Ee, bir değişiklik oluyor mu olmuyor mu onu merak ediyorum açıkçası. Hani şey oluyor mu? Ultra güçlü mü oluyor yoksa bizim bildiğimiz savaş makinesi gibi mi oluyor? Onu göreceğim işte. kırkıncı seviyeye kadar getirebilirsem eğer şeyi, savaş makinesini. Ee, işte o zaman göreceğim yani. Hem göreceğim hem de size de göstermeye çalışacağım eğer yapabilirsem. Yani onun için <laughs> bayağı bir altın veya şey, onun için bayağı nektar biriktirmem gerekiyor. Bu sadece nektarda oluyor bu arada. Savaş makinesi ve savaş helikopteri sadece nektar karşılığında yükseltilebiliyor. Altın karşılığında olmuyor. Neden olmuyor onu bilmiyorum açıkçası. Supercell böyle yapmış. Mesela şifa kulübesi bile nektar karşılığında büyüyor. Mesela beş milyon nektar karşılığında altıncı seviye şifa kulübesi oluyor. Bu herhalde dokuz ona kadar çıkıyordur diye düşünüyorum. Ee, belli de olmaz ama.
Bu arada Brawl Stars bir video paylaştı, animasyon. Onu ben şey yapamadım, fazla anlayamadım. Ee, videonun içerisinde de, yani animasyonun içinde de Spike vardı. Spike gene konuşamıyor ya. Konuşamadığı için el hareketiyle bilmiyorum işareti yapıyor. Kollarıyla hani böyle değişik hareketler yapıyor ya. O hareketi yapıyor. Ve onun yanında da baykuş koymuşlar. İşte Brawl Stars karakterlerin gerçek anlamları diye e, şey yapmışlar. Böyle e, hayvanlarla birlikte oyun içinde gördüğümüz karakterleri şey yapmışlar, yan yana getirmişler. Öyle bir animasyon yapmışlar. O benim garibime garibime gitti açıkçası. Yani bana değişik geldi. Niye böyle bir şey yaptılar? Yani garip. Demek ki onun içinde bir şey var. Gizem var bence. Sonuçta Supercell her oyunda bir gizem koymayı seven bir ee, oyun şirketi. Yani Supercell her oyunda, yani kendi yaptığı oyunlarında hep bir gizem koymayı seviyor. İşte Clash of Clans'ta olsun, Moco oyunu, Moco oyunu olsun, şeyde olsun, e, Brawl Stars'ta olsun. En çok da Brawl Stars'ta koyuyor böyle gizemleri, detayları. Hani Moco'da fazla koymuyor. Daha yeni çıktığı için herhalde. O yüzden yapmıyor. Bir de Clash of Clans'ta da yapıyor böyle şeyleri. Ee, yeni gelecek karakterlerle alakalı veya özellikler hakkında gizem veriyor. Ee, işte insanlar bunları çözdükçe eğlensinler, mutlu olsunlar diye yapıyorlar herhalde. Benim anladığım kadarıyla öyle. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Ee, yazarsanız ben de okuyup kalp atmaya çalışacağım.
Bunu da söylemiş olayım. Bu arada doğum günümü kutlayan arkadaşlara da teşekkür ederim. Ee, iyi ki varsınız. Evet. Şimdi. Oha, patladı. Zaten Süper Pekka'nın özelliği buydu. Mesela bu Süper Pekka asıl köyde de oynanılabilse keşke. Asıl köyde de oynayabilsek güzel olurdu aslında. Hem küçük köyde hem asıl köyde oynansa Süper Pekka müthiş olurdu. Sizce güzel olur muydu, olmaz mıydı? Bunu da yorum kısmına yazarsanız süper olur. Bana kalırsa güzel olurdu. Yani bir değişiklik olurdu. Hem normal Pekka hem de Süper Pekka'nın farkını görmüş olurduk. Zaten farkını görüyoruz da ama zaten farkını görüyoruz ama ee, ayrıca görmüş olurduk. İkisini kıyas yapardık. Birisi zaten patlıyor. Yani Süper Pekka patlama özelliğine sahip. Normal bizim bildiğimiz Pekka'da patlamıyor. Aksine daha çok vuruyor. Sert vuruyor hem de. Hani elinde kılıç var ya, kılıcı ile rakipleri vuruyor, geçiyor işte. Biliyorsunuz zaten Pekka'yı. Yani Pekka'yı bilmeyen yoktur. Bu arada Pekka demişken Brawl Stars'ta eş, ko- eş için kostüm yapılacaktı ya. E, Pekka kostümü yapılacaktı ya. O kostüm hala gelmedi Supercell Store'a. Geleceği söylenmişti. Hala gelmedi. Ben de şaşırdım. Niye gelmedi diye. Bir karışıklık mı oldu, bir hata mı oldu diye düşünüyorum açıkçası. Yani düşünüyorum. Ee, şimdiye gelmesi gerekiyordu aslında.
Herhalde bir karışıklık oldu. O yüzden böyle oldu. Yoksa normalde Supercell direkt store kısmına koyardı. Oradan mücevher veya elmas karşılığında satardı. Ya da puan karşılığında satardı. İşte Mavi Kral Frank, Kırmızı Kral Frank kostümü var ya, on beş bin puan karşılığında alınabiliyor ya. Onun gibi satılırdı. Onun gibi satılırsa zaten güzel olur ama biraz indirimli bir şekilde satılırsa güzel olur. Mesela iki bin beş yüz puana falan satılsa müthiş olur. Çünkü on beş bin puan bayağı bir yüksek. Onu kimse yapamaz yani. Kimse yapamaz dedim yani yüzdelik olarak az kişi yapar. Onun için bir sürü elmas satın almanız gerekiyor Supercell Store'dan ki öyle puanınız olsun. Gerçek parayla satılıyor bu arada. Biliyorsunuzdur, biliyorsunuzdur zaten ama ben gene de söylemek istedim. Ee, işte puanınız öyle birikiyor. Daha fazla istiyorsanız öyle birikiyor. Neyse, bunu da söyledikten sonra öğleden sonra ee, Brawl Stars videosunda dediğim gibi daha az önceki Clash Brawl Stars videomda da söylediğim gibi e, erken saatlerde akşam Clash of Clans videosu gelecek. Çünkü ben dediğim gibi bir daha ee, söylemek istemiyorum. Zaten söylemiştim o videoda. Neydi o neydi o diye şey yapmayın. Merak etmenize gerek yok yani. Ee, söylemek istemiyorum. Çünkü bu beni geriyor biraz. O yüzden izlemediyseniz o Brawl Stars videomu da gidip izleyip like atarsanız süper olur. Bu, bu videoya da like atarsanız mükemmel olur. Bunu da söyledikten sonra bol bol like atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Bunu da söyledikten sonra bay bay. Yarın görüşürüz. Seviyorum sizi. Ve tekrardan teşekkür ederim. Ve aramıza yeni katılan arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Bunu da söyledikten sonra bay bay.